Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün cuma. Cumanız mübarek olsun hepimizin. Sofralarımız bereketle dolsun. Bollukla, güzellikle. Bugün karar verdim. Ee, patlıcan vardı. Dün pazara çıkmış oğlumla gelinim. iki kilo patlıcan almışlar. Ben de e, gelirken tekrar şöyle bir kıyma aldım. Bu patlıcan İmam Bayıldı yapacağız. İmam Bayıldı'nın ana şeyleri patlıcan ve kıyma. Olmazsa olmazlardan kıyma olması gerekiyor. Bim'den aldım. Emin diye bir kıyma aldım. Güvenilir diye. dört yüz gram bu kıymada. dört yüz gram kıymayı bu iki kilo patlıcana koyacağız. Şimdi soymaya başlıyoruz. Arkadaşlar burada tuzlu suyum var. Tuzlu su yaptım. Şimdi şöyle bir aparat var. Bunları böyle güzel soymak için. Pratik. Ondan soyuyoruz. Patlıcanları şöyle ikiye böleceğim. Küçük küçük şöyle. İmam bayıldılar olacak. Şimdi suyun içine bunu atıyoruz. Arkadaşlar. Şöyle deliyorlar bunu biraz. Suyunu salsın. Acı suyunu. Şöyle suyun içine atıyoruz arkadaşlar. Bunları önce kızartacağız tavada. Yağda kızartacağız. Sonra yağ soğan yapacağız. Şöyle atıyoruz.
Şimdi geçiyoruz soğanları ayıklamaya. Ben beş tane şöyle orta boy soğan, taze soğan çıkmış artık soğanlarda.
Şöyle bir soğan doğrama makinemiz var. Onun içine soğanları doğruyoruz. Şimdi arkadaşlar kızartmayı yapmaya çalışacağız. Arkadaşlar şimdi patlıcanlarımızı şöyle gördüğünüz gibi sudan çıkarıyoruz, sıkıyoruz ve yağ döktüğümüz tavada şöyle kızartıyoruz. Bunlar çok uzun olduğu için böleceğim bunları ben tepsiye korken. Çünkü fırına sürmemiz gerekiyor malzemesini döşedikten sonra.
Arkadaşlar böyle şu şekilde kızarıyor. Ve kızardıklarımızı hepsini de fırın tepsisine alacağız. Ve yumuşuyorlar. Hafif bir fırınlamada da pişecekler inşallah. Şöyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle bir çizik atacağız. Sonra şöyle buradan içini dolduracağız. Şöyle olacak. Mesela şöyle bir çizik. Şuraya bir çizik. Ortasına böyle bir durum olacak.
Şimdi soğanları kavuruyoruz. Patlıcanları kızarttık. Biraz teferruatlı iş. Ama yerken güzel olacak. Yağlar biraz arttı. Aldık yağını. Fazla yağlı olmasını istemiyoruz. Arkadaşlar soğanı koyduktan sonra et donuk olduğu için mecburen böyle koydum ki üstüne erisin. Arkadaşlar dört tane diş şöyle sarımsak. Sarımsak olmazsa olmazlardan bu patlıcanda. En çok yakışan yemeğe şu patlıcana sarımsak. Sarımsak hepsine yakışıyor da ama bu patlıcana ayrı olmazsa olmazlardan. Çok güzel tat veriyor. Şöyle biberlerimizi ayıkladık çekirdeklerinden. Şimdi onları da üstüne kamufle yapacağız. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Unutmadan onu da söyleyeyim. Arkadaşlar kıymamız kavruldu soğanla birlikte. Şimdi bir tane biber charleston doğradım. Domatesini de ekleyeceğiz ve salçasını ekleyeceğiz. İç malzemeyi hazırladık. Tuzunu atıyoruz.
Şöyle. Fazla tuz gitmez bunda çünkü tuzu suya koymuştuk. Biraz da karabiber. Ben sürekli korum böyle yemeklere. Birazcık bundan ekleyelim. Şimdi patlıcanlara döşeyeceğiz. Salçasını ekliyoruz. Domates, biber karışık. Şöyle bir salçamız var. Fazla salça koymayacağız. Şimdi domatesini ekliyoruz. Böyle bir iç hazırladık arkadaşlar. Şöyle domatesleri, iki tane domates kabuklarını soydum. Üstüne de domates dizeceğimiz için yeterli bu domates. Daha da olsa olur. Yani yaz yemeği domatesi kaldırır aslında. Arkadaşlar şimdi e, malzeme hazır. Patlıcanları kızarttık. İçine, iç malzemeyi de tavada hazırladık. Size de göstermek istiyorum. Şimdi yiyeceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Benim elim değil, Ayşe Fatma anamızın eli olsun inşallah. Bu yemeğe imam bile bayılmış. Güzelmiş demek ki, imam bile bayılmış. İmama, imam da tabii ki ağzının tadını biliyormuş.
Kıyması bol oldu. Şöyle bir içimiz aktı ama yedireceğiz bunu. Şimdi bu tavada suyunu ısıtıp dökeceğiz. Şöyle.
Şimdi süsleme sanatı bitti. Suyunu veriyoruz. Bu vaziyette arkadaşlar fırına süreceğiz. Arkadaşlar yemeğimizi fırına sürdük. Şimdi bir bakalım yemeğimize. Şöyle kaynamaya başladı. İnşallah iki yüz derecede kaynayacak. Ama üstü yanar diye yüz seksene çevirdiydim ama şöyle yüz seksen derecede suyunu çekmesi gerekiyor, pişmesi gerekiyor. Arkadaşlar yemeğimiz hazır. Şu anda pişti. Şimdi deneme testi yapalım inşallah. Şöyle şuradan, şuradan yakından şöyle alalım. Bismillah. Şöyle alıyoruz. Bakın arkadaşlar melhem gibi pişmiş. Bakar mısınız güzelliklere? Oh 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 oh. Misler gibi olmuş yemeğimiz arkadaşlar.
Annem.
Çok güzel görünüyor arkadaşlar. Tavsiye ederim. Abone olmayı unutmayın lütfen. İyi günler diliyorum. Afiyet olsun.